Amerika'da araba işi, yani herkes elma armut gibi araba alıyor burada. Görüyorsunuz o kadar araba satıyoruz ki latın yarısı boşalıyor böyle. Ayda bin tane araba sattığımız oluyor.
Ayda bin araba.
Ayda bin tane, evet.
Bu neymiş abi?
Bu Camry
iki bin on sekiz model. yirmi bin.
altmış bin mile'da. Bu da iki bin yirmi bir model bu araba. Daha yirmi altı binde. Her şey garanti altında. yirmi altı bin dolar.
C üç yüz üstü açılır spor. iki bin on sekiz model.
Bu otuz altı bin mile'da bu araba. Four cylinder.
otuz dokuz bin düz hesap işte ya.
Aynen.
Bak spor arabalar bana diyor gel Dino abi gel beni çek diyor.
<laughs>
Abi bunlar ne böyle?
Evet, fiyatları gördüğünde çok şaşıracaksın şu an abi.
Hadi canım.
Bu araba Camaro.
Evet. Kaç bin?
iki bin on beş model Camaro. Burada da Challenger var.
Ha bak Challenger'ı seviyorum abi ya. Şu abi şuraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Dino Jeyss kanalından herkese selamlar, sevgiler. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım değerli dostlarım. Bugün çok sevdiğim Görkem videoma konuk oldu. Şu anda gördüğünüz gibi bir dealer'dayız arkadaşlar. En son attığınız Instagram ve YouTube'daki D M'lerde abi araba videosu, abi arabaları çek diye ben de sizleri kırmadım ve Orlando'da bir dealer'a geldim ama tabii Görkem anlatacak burayı. Görkem, ilk önce videoma katıldığın için, konuğum olduğun için sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen nasılsın?
Eyvallah, ben de iyiyim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Nerede çalışıyorsun? Biz neredeyiz?
Şu an HGREG Orlando'dayız. HGREG çok büyük bir toptancıdır. Günde yaklaşık yirmi otuz araba satıyoruz sadece bu şubede. Yaklaşık bir on tane daha store'umuz var. Her türlü arabamız var. on beş bin dolardan başlayıp yüz bin dolara kadar çıkan fiyatlarla. Hatta luxury firmamız da var bir tane. yüz bin dolardan başlayıp milyona kadar çıkan arabalar var.
Oraya götürür müsün beni?
Gideriz abi. Ben de daha gitmedim biliyor musun?
Hadi canım.
Aynen öyle.
Orada şimdi ne Maserati'ler ne Ferrari'ler vardır.
<laughs> O McLaren, Lamborghini ne ararsan var orada.
Of of of.
Orada.
Sözünü alayım mı şimdi?
Tabii tabii.
Tamam, okey. Oraya da gidip özel video çekeceğiz.
Gidelim beraber. Beraber test sürüşüne çıkarız.
Burada yaklaşık sekiz yüz ya da bin araç.
Evet.
O kadar büyük bir kapasitesi var. Zaten şimdi gezeceğiz. Şimdi Görkem, seni bir ufaktan bir tanıyalım. Kaç yıldan beri buradasın? Bu iş nereden esti böyle? Gelip Amerika'da galeri iş yapmak, araba alıp satmak. Herhalde demek ki iyi para kazanıyorsun ki. <laughs>
<laughs> Yapıyoruz bir şeyler abi. Ben dört sene önce geldim. Benim ismim Görkem Güneş. yirmi dört yaşındayım.
Bu arada Instagram'da da şimdi paylaşırım. Olur ya, Amerika'da olup da araba almak isteyenler varsa Instagram'dan D M atabilirsiniz.
Tabii ki. Tabii ki yardımcı oluyoruz.
Yardımcı oluruz. Bu arada indirim de yaparız. yüzde elli indirim Dino Jeyss <laughs> torpili.
Tabii tabii. Tabii. <laughs> <laughs> yüzde elli az olur abi.
Az mı? Tamam, yüzde yüz free veriyoruz arkadaşlar.
Ha, tabii. Tabii bedavaya veriyoruz.
<laughs> Evet abicim.
Evet, Green Card'da geldim ben buraya. Normalde Hataylıyım. Antalya'da yaşıyordum. Üniversiteyi bırakıp geldim. Ailemle beraber geldim. Maryland'te yaşıyordum daha önce. Orlando'ya birkaç ay önce taşındım. Bir süre Tampa'da yaşadım. Daha önce üniversitedeyken kiralık araba işinde uğraşıyordum Antalya'da. Araba işi oradan geliyor aslında.
Hmm, hmm.
Buraya geldiğimde de istediğim buydu. Çünkü gerçekten güzel para kazanabileceğiniz bir meslek. Ve Amerika'da araba işi, yani herkes elma armut gibi araba alıyor burada. Bizim, evet, kesinlikle.
Bilhassa bu bölgede. Yani çünkü toplu taşımacılık olmadığı için herkesin evinde iki üç araba olmak zorunda.
Kesinlikle.
Hem sohbet edelim hem de şöyle bir tur atalım mı? Ne dersin?
Tabii tabii olur.
Arkadaşlar videoya tam böyle detaylı geçmeden önce kanala abone olursanız, like atarsanız, yorum yaparsanız, hani dersin ki ya Dino abi bu araba güzeldi, şu araba güzeldi falan derseniz, yorum yaparsanız ve bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi araçların arasından gideceğiz. Peki burada en çok satılan araçlar ne Görkem?
Burada en çok satılan araçlar genelde Japon arabaları oluyor. Çünkü herhangi bir arıza çıkarmıyorlar kolay kolay.
Hı hı.
Alman arabaları da Amerikalılar tarafından çok tercih ediliyor. Çünkü adamlar lüks seviyor her zaman. Yani umurunda değil ne kadara düzelteceği veya arabanın nesi olup olmadığı. O yüzden genelde Mercedes, Toyota çok satılıyor.
Mercedes. Ciddi misin sen?
Evet, Mercedesler genelde zaten yeni modeller alıyorlar.
Allah Allah.
Lüks arabalar alıyorlar.
Hı hı.
O yüzden hepsi garanti altında oluyor.
Mesela Volvo'ları da görebiliyoruz burada.
Volvo'lar hiç tercih edilmeyen bir model aslında.
Asıl en sağlam araba bu ya.
Kesinlikle, ama fiyatı fiyatı Mercedes, B M W, Audi ile şey yaparsanız, karşılaşırsanız böyle çok çok fark ediyor.
kırk bin dolar mesela şu. Hı hı.
Burada Volvo'lar ve Jeep'ler var sadece.
Bu bölgede.
Görüyorsunuz o kadar araba satıyoruz ki latın yarısı boşalıyor böyle. Her gün biz yeni yirmi tane falan yeni araba getiriyoruz buraya.
Vay.
Ayda bin tane araba sattığımız oluyor.
Ayda bin araba.
Ayda bin tane, evet.
Bu arada arkadaşlar böyle bir yer.
Bazı satış elemanları
Onu da göstereyim size.
bazı satış elemanları kırk elli araba sattığı oluyor tek ayda. Ve biz haftada dört gün çalışıyoruz.
Wow. Üç günü ne yapıyorsun? Geziyorsun.
Üç günü ben yine geliyorum.
<laughs>
<laughs> Yine izinli günümde de gelip araba satabiliyorum.
Aa, Mercedes.
Burada Mercedesler var. S U V modelleri.
Bak bu güzelmiş ha. Ben de hiç anlamam abi. Türkiye'deki arabaları biliyorum. Burada hiç görmediğim arabalar var.
Evet, burada çok farklı modeller oluyor. Bazı arabalar Türkiye'de olsa bile buradaki kasaları farklı oluyor.
Mesela,
Özellikleri aynı olsa da body shape farklı oluyor. Biraz görünüşü farklı oluyor.
ha. Mesela bu iki bin on sekizmiş arkadaşlar. kırk bin dolar. Yani kırk.
kırk bin dolar, yirmi dört bin mile'da.
Ben bunu alsam ne öderim aylık kredi?
Ya, basit bir matematik yapabiliriz.
Ortalama. Tamam. Şimdi bu arada bu arabayı da bir göstereyim sen onu hesaplarken. Bu ne diye geçiyor Mercedes'in?
G L E üç yüz elli.
Ha, G L E. Vay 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 vay.
Ha, bu beş kişilik. Şöyle önden de bir çekim arkadaşlar size. Bu arada biz havaalanı dibindeyiz. Bol bol uçak sesleri duyacaksınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, ne yapalım? Evet, mesela bu kırk bin dolarlık arabayı ben ne kadar ödeyeceğim?
Bu kredi skorunuza bağlı olan bir şey.
yedi yüz altmış üç benim şu anda kredi skorum.
Güzel bir faiz oranı al, alırsınız diye düşünüyorum.
Yani yüksek mi alırım, düşük mü alırım? <laughs> Öyle bir söyledin ki.
Düşük alırsınız.
<laughs>
<laughs> Tabii kredi skorunuza bağlı çünkü biz bunları kontrol etmiyoruz.
Hı
Herhangi bir dealer'a gittiğinizde eğer bankayla anlaşma yapıyorsanız, finance yapacaksanız yetmiş iki ayda altmış ayda sizin tercihinize göre ödüyorsunuz.
hı.
O araba için yaklaşık altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz, yedi yüz elli civarında bir para ödersiniz aylık.
Abi çok iyi.
Aynen.
altı yüz valla. Bana o zaman ortalama elli bine mi geliyor yani faiziyle falan?
Evet, yani tax'ini koyduğunda ve fee'sini koyduğunda yaklaşık bir de rate'ten de yüzde beş eklemeniz gerekiyor araba parası üzerine.
En çok Mercedes satılıyor. Ben yani şaşırdım. Hani B M W, Audi tamam da yani.
S U V'lerde, S U V'lerde Mercedes satılıyor. Sedanlarda en çok biz Toyota ve Nissan satıyoruz. Nissan günde beş tane sattığımız oluyor.
Hadi ya.
Altima, Maxima çok gidiyor. Burada her türlü araba var.
Vay be.
Biz iki bin on beşten aşağı ve yüz bin mile'dan yukarı araba satmıyoruz burada.
Ha, CarMax gibi yani. Onlar da öyle yapıyor.
Evet.
Ama siz tabii CarMax'e göre biraz daha uygunsunuz. Ben onu gördüm ya.
CarMax'e göre bayağı uygunuz.
Bayağı uygunsunuz. Yani bir yedi bin sekiz bin dolar fark ediyor ya bazı araçlarda.
Çünkü biz, evet, çünkü biz wholesale model uyguluyoruz. Bu toptancı gibi çok fazla araba sattığımız için kar oranımız çok düşük.
Ha, anladım. Siz sürümden kazanıyorsunuz.
Evet, evet öyle.
Bu neymiş abi?
Burada Volkswagen var. Atlas olması gerekiyor bu.
Atlas.
Atlas, evet.
Türkiye'de var herhalde bu araba.
Türkiye hiç bilmiyorum gerçekten.
otuz sekiz bin dolar arkadaşlar. Yazın bu arada gösterdiğimiz arabaları arkadaşlar, Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorum. Onu da yazarsanız. Mesela bu arabaya geldik, tesadüfen girdik, baktık yani nedir neyin nesidir.
iki bin yirmi model bu araba. Araba da da daha dokuz binde. Burada şey diye düşünebilirsiniz. on bin mile on altı bin kilometre ediyor.
Evet.
Öyle hesap yapabilirsiniz.
Ya on dört bin beş yüz.
Alman arabalarında genelde altmış bine kadar oluyor, e, warranty.
Aha.
Bu arabanın her şeyi garanti altında. Herhangi bir şey olduğunda Volkswagen'e gidiyorsunuz. Kendileri düzeltiyor arabayı.
Abi şimdi biz burada hangi arabayı çekeceğiz? Allah aşkına şuraya bakın <laughs> arkadaşlar. Oo, şöyle yapalım mı? Sen bana söz ver Görkem. Ben ilerleyen günlerde yine geleyim ya çekim. Abi bu, burada bitmez.
Olur abi.
Var ya bana dolu içerik çıkar.
Ne zaman istersen.
Şimdi değerli takipçilerim de yazar. Abi şunu çek bunu çek diye. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar ben de araba alacağım. Görkem de o konuda bana yardımcı olacak.
Tabii ki. Burada Amerikan arabaları var. Genelde Chevy, Cadillac var orada. Chrysler var, Dodge var. Arka tarafta truck var. Genelde Türkiye'de çok, evet, Türkiye'de çok göremezsiniz truck kullanan ama burada zevkine de alıyorlar.
Truck, F yüz elli falan, Ram'ler.
Sadece iş için almıyorlar. Hatta V sekiz alıyorlar, bayağı en büyüğünden alıyorlar.
Türkiye'de Tata diye bir marka var, duydun mu?
Tata mı?
Evet, Hindistan.
Yok, hiç duymadım.
Mercedes motor, Tata. Türkiye'de mesela Bizim Sivas'ın yollarında çok görmüşümdür ben onu. <laughs>
Yok, hiç görmedim. Burada en çok tercih edilen Ram oluyor trucklarda.
Evet, Ram.
Ford han, e, fanları da var bayağı, yani çok seven var. Sadece Ford almak için gelenler var. Ben araba almaya geldiğimde o kadar kararsızdım ki çünkü o kadar güzel arabalar var. Ve arkadaşlar burada Türkiye'deki gibi fiyat ayrımı çok olmuyor arabalar arasında. Şöyle söyleyeyim, Toyota Corolla Türkiye'de mesela hiç fiyatları o kadar bilmiyorum ki şu an Türkiye'de. üç yüz bin T L'ye alıyorsanız Dodge'u bir milyon T L'ye alabiliyorsunuz, Charger'ı mesela.
Evet.
Ama burada Toyota Corolla yirmi iki bin dolarsa Dodge yirmi beş bin dolar. Hani segment farkı koymuyorlar araya bu kadar Türkiye'deki gibi.
Bir Charger, Camaro, bir de Mustang yapalım mı? Var mı onlardan?
Olur, olur. Mustang, Mustang'ler o kadar hızlı gidiyor ki ne zaman getirsek ertesi günü veya aynı günü satıyoruz. Ama bilmiyorum, bakarız, büyük ihtimal vardır.
Bu neymiş abi?
Bu Camry
iki bin on sekiz model. yirmi bin.
altmış bin mile'da ve biliyorsunuz zaten Toyota, Honda, Nissan bunlar sonsuza kadar gidebilen arabalar.
altmış bin mile'la. Hakikaten öyle ama Toyota'da ne araba yapmış arkadaşlar ya.
Toyota benim ilk arabamdı Toyota. üç yüz otuz bin mile'ı vardı üstünde daha.
Ben bir de Camry aldıktan sonra Camry'ye hasta oldum. Bak Corolla'dan soğudum abi.
Ben de. Bende var şu an Camry kullanıyorum ve Charger var.
Camry öyle mi?
İki tane araba var bende.
Camry abi şey bir de daha böyle lüks geliyor bana. Hani Corolla biraz daha böyle odunsu geliyor.
Tabii ki. Corolla çok basic. Evet. S E. Bu işte bir de bunun X'i var.
E S. Bu mu?
X'i tam full upgrade package. Bu da iki bin yirmi bir model bu araba. Daha yirmi altı binde. Her şey garanti altında. yirmi altı bin dolar araba ücreti.
Vay be.
Şöyle bir içini de gösterelim size.
C üç yüz. Üstü açılır spor.
Evet.
iki bin on sekiz model. Kaç binde bu?
C üç yüz. Bu otuz altı bin mile'da bu araba.
Vay.
Four cylinder. Four cylinder.
otuz dokuz bin düz hesap işte ya.
Aynen. Evet, daha demin bahsettiğim gibi burada segment farkı çok olmuyor. Görüyorsunuz bu araba iki bin on sekiz model C üç yüz.
Hı hı.
Bu araba Toyota'dan iki bin dolar daha pahalı.
Bu, ne diyorsun sen ya?
Neredeyse aynı paraya denk geliyor. Evet, otuz yedi binde daha araba.
Hadi ya. C Class, C üç yüz. Aynen hakikaten öyle ha. Dur şunun içinde göstereyim ya, bu güzelmiş ha. Bunu alayım mı ben ya? Yakışır da bana ha. Abi şuraya bak ya. Mercedes de yapıyor abi ya. Yemin ederim yapıyor. Bak ben mesela ben B M W X beş hastasıyım.
Evet. Güzel araba.
Ama bu, bu Mercedes'in şeyini görünce abi bayılıyorum ya.
Evet.
Bak spor arabalar bana diyor gel Dino abi gel beni çek diyor.
<laughs>
Abi bunlar ne böyle ya?
Evet, fiyatları gördüğünde çok şaşıracaksın şu an abi.
Hadi canım. Ben az buçuk bunların piyasa fiyatını biliyorum.
Türkiye'de milyondan başlıyor bu arabalar.
E Allah'ın emri. Şimdi bu ne mesela?
Bu araba Camaro.
Evet. Kaç bin?
iki bin on beş model Camaro, yirmi bin dolar bu araba. altmış dört binde araba, on dokuz bin dört yüz doksan yedi dolar bu araba.
Görkem siz hakikaten şaka gibisiniz ha. Vallahi şaka gibisiniz abi.
Arabaları buradan alma nedenim benim bu.
Abi Marketplace'e girsen Facebook'ta bu araba yirmi üç yirmi dört.
Hı hı. Benim buradan aldığım Camry'yi bütün vergisiyle ve ödediğim fee ile beraber başka bir yerde satmaya çalışsam yine kâr ediyorum. Daha yeni aldım arabayı. Burada da Challenger var.
Aa bak Challenger'ı seviyorum abi ya. Şu abi şuraya bakar mısınız arkadaşlar ya?
Yakışır mı bana ya? Vallahi yakışır ya.
Ben çok seviyorum. Yani iki kapılı diye almadım. O yüzden ben Charger'ı tercih ettim.
Ya abi ben alırım, ne olur hanımla gezerim işte ya.
Bu da R T.
Hı hı.
otuz sekiz binde daha iki bin yirmi model. Fiyatımız otuz iki bin.
iki bin yirmi model otuz sekiz binde.
otuz sekiz binde mileage'ı otuz iki bin dolar.
Şuraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Türkiye'de ne kadardır bu? Var mıdır üç dört milyon?
üç dört var mı bilmiyorum ama milyondan yukarı her zamanki gibi.
Vay.
Zaten Passat olmuş bir milyon.
Aynen öyle ya. Kırmızı, bak kırmızı ya. Gel beni al diyor yani. Bir de dört kapılı.
Evet, biraz yağmur yağdı dün.
Evet, bugün de tesadüfen hava yağmurluydu, şu anda hava açıldı.
Bu da iki bin on dokuz, elli üç binde daha. yirmi dört bin dolar fiyatı var. S X T bu Basic Package.
Aa, anladım. Buna bakalım.
Benim arabam da bunun aynısı zaten.
Öyle mi?
Evet, iki bin on dokuz.
Sana özel indirim yapıyorlar mı? Yaparlardı.
Bizde tek, tek fiyat var bizde.
Patron adamsın sen ya.
Müdür bile araba alsa tek fiyat uygulanıyor.
Hadi canım, yok mu öyle?
Evet.
Ya bir müdüre şöyle bir yemek ısmarlasaydın abi, işte indir falan deseydin.
<laughs>
Abi üstü açılır, baksana Mustang'e bak.
Evet, convertible.
Vay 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 vay.
iki bin yirmi model altmış bir binde. yirmi altı bin dolar. Bu araba otomatik. Genelde Mustang'lerin yarısı manuel oluyor.
Vallahi ben konuşmuyorum abi, sen devam et. Vallahi konuşmuyorum. Fiyatı gördüm, şok oldum, yemin ederim. Yani diğer senin çalıştığın dealerlara göre diğer büyük firmalarda hani dört beş bin daha fazla. Ben görüyorum yani onların fiyatlarını.
Evet, kesinlikle. Lincoln.
Bunun fiyatı ne kadar Görkemciğim?
Bunun fiyatı yirmi dokuz bin dolar. iki bin on sekiz araba. on iki binde.
Hiçbir şey. on iki binde.
Daha kullanmamışlar bile arabayı.
Evet, Maserati'ye geldik. Bakalım fiyatı ne kadar bunun?
Bu araba iki bin on dokuz Maserati Ghibli diye geçiyor. on beş binde araba. kırk sekiz bin dolar fiyatı var.
Bir de içine bakalım. Logosu da böyle. İçine otuz yedi ekran televizyon koymuş mübarek. <laughs> Bu Orlando'nun sıcağında şu anda ortalama bir elli derece. Piştik, bir de aşırı nem var. Yani yağmur yağdı yağacak ve bu haliyle bu videoda bana eşlik etti, bana yardımcı oldu. Vallahi bu sıcakta da bu videoyu da çıkarttık ya Görkem. Sana da çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi, ne demek.
Söz veriyorsun değil mi? Geliyorum şimdi bir dahakine. Kendi arabama bakıyoruz.
Hı hı.
Artık daha buraya ben gelirim. Artık sana müşteri de getiririm.
İstediğin zaman.
E, tabii burada Türk Türk'ün desteği olacağız arkadaşlar.
İstediğin zaman. Baş tacı. Tabii ki.
Görkemciğim çok teşekkür ediyorum. Bu değerli vaktini bana ayırdığın için. Çok güzel araçlar gösterdin. Tabii hızlı hızlı geçtik arkadaşlar. E tabii sonuçta Görkem de çalışıyor. Fazla zamanda almak istemiyoruz. Sonuçta biliyorsunuz burada saat money. Çok teşekkür ederim Görkemciğim.
Rica ederim, ne demek. Her zaman bekliyorum.
E, başka videoda zaten görüşeceğiz.
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Yorumda atarsanız çok sevinirim. Bildirim zilini açıp paylaşırsanız da sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.